Efendim Paratoner programı kısa bir reklam arasından sonra kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor ve programımızın ikinci bölümünde değerli konuğum G C M Yatırım Ekonomisti Sayın Evren Kırıkoğlu bizlerle beraber olacak. Evren Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Erhan Can Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sizlere de iyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Evren Bey, şöyle değişen beklentileri, makroekonomi çerçevesindeki beklentileri sizlerle biraz ayrıntılı konuşmak istiyorum. İlk etapta şundan birazcık bahsedelim. Biz bu yıla başlarken yüzde dört, yüzde üç buçukluk yıl sonu ilişkin büyüme beklentileri söz konusuydu ve aylar geçtikçe e, büyüme beklentilerinin aşağı doğru revize olduğunu ve en nihayetinde gelmiş olduğumuz son noktada Türkiye ekonomisi için stagflasyon ve resesyon ihtimalleri daha yüksek sesle dile getirilmeye başlandı.
Evet.
Siz baktığınızda, analiz ettiğinizde gerçekten Türkiye ekonomisiyle alakalı resesyon ve stagflasyon riski ve ihtimalini görüyor musunuz?
Ee, görmüyorum, şöyle görmüyorum. Ee, kamuoyunda dile getirilen, özellikle de sosyal medyada e, dile getirilen e, görüşler çok abartı noktalara taşınabiliyor. O abartı noktaların ima ettiği ölçüde bir e, bir e, yavaşlama, bir çöküş ya da tırnak içinde öngörmüyorum. E, çünkü aktivite göstergeleri zaten çok uzun zamandır yavaşlaması gerekiyordu. O yavaşlama olması gerekene kıyasla çok geç geldi. Biz kredi kısıtları geçen seneden beri devrede. E, bu sene Mart ayında ilk çeyrek ve dördüncü çeyrek ve ilk çeyrek büyüme oranlarının yüksek olduğunun ortaya çıkması, anlaşılması ardından Mart ayında ikinci tur e, kredi kısıtları mesela devreye girdi. Onun da ilk etkilerini e, Haziran ayında görebildik. Haziran ayından itibaren gelen yüksek frekanslı göstergelerde biraz artık yavaşlama emareleri görüyoruz. Yoksa bu koşullar zaten oldukça uzun süredir sıkıydı. Keza faizler de aynı şekilde. E, geçen sene genel seçimlerden sonra yükseltilmişti faizler. E, çok fazla etki etmediği, beklentileri toparlamaya etki etmediği gözü gözüktükten sonra Mart ayında ikinci bir yine e, son bir faiz artışı yüzde elliye e, seviyenin çekilmesiyle onun etkisini izledik. Ve yine e, Haziran ayından sonraki e, daha yüksek frekanslı göstergeleri bu aktivitedeki yavaşlama yansıdı. E, birkaç tabii enflasyona katkı sağlayan sebep var. Hani genel kategorilere ayıracak olursak arz yönlü faktörler, işte küresel e, emtia fiyatları, petrol maliyeti vesaire gibi veya döviz kurlarından olan geçişkenlik, talebin yarattığı baskı ve tabii beklenti kanalı. E, talep tarafı tahmin edilenden daha uzun süre e, güçlü kaldı gibi duruyor. Daha yeni yeni bu gevşemeleri görmeye başladık. Ki burada da e, faiz oranından ziyade ben kredi kısıtlarının özellikle e, reel sektörde e, etkili olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani yılın ikinci yarısından bu etkiler hissedilmeye başlandı. E, Dolayısıyla beklentileri en geriden tabii, yani arz ve talebi, talep yönü faktörleri biraz daha kontrol altına aldıktan sonra en geriden gelen iyileşme beklentilerde gözlemlendiği için ve orada da henüz tam e, iyileşme izlenmediği için, çünkü hane halklarının enflasyon beklentileri hala çok yüksek. Burada tabii maalesef e, TÜİK'in açıkladığı resmi veri olan güvensizliğin de etkisi var. Kamuoyunda çok gündem olduğu şekilde. E, onun da bir onun, ona da bir zaman payı atamamız lazım. Yani geriden gelecek şekilde işler gerçekten, yani açıklanan cari gerçek enflasyona güven yüksek olsa bile geçmişten gelen e, şeyin e, olumsuz o etkilerin bir, bir süre daha sürümcemede kalacağını beklememiz lazım. Yani bunların hepsi gecikme anlamına geliyor. Bunların hepsi dolayısıyla koşulların biraz daha uzun süre daha sıkı kalması gerektiği anlamına geliyor. Ee, ve aktivite göstergeleri de e, ciddi bir çöküş, bir depresyona işaret edecek boyutta bence henüz yavaşlamadı. Burada da tabii konu biraz daha bu para politikası ve döviz kuru ve faiz dengelerinin dışında başka yerlere taşıyor. Mesela Türkiye'de niye aktivite bu kadar uzun süredir e, yukarı yönlü sürpriz yapabildi? Ben mesela kontrolsüz dış göçün bunda çok ciddi katkısı olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası koşulları sıkılaştırmaya çalışıyor. Ne yaparsa yapsın içeride öyle bir nüfus şoku yiyoruz ki beraberinde getirdiği kendi e, harcama potansiyeliyle ve işte net atan noksan para girişleri de buna dahil tabii. Onunla beraber öyle bir etki yaratıyor ki içeriği sıkı, şey yapmakta, sıkılaştırmakta, koşulları sıkılaştırmakta zorlaşıyoruz, e, zorluk çekiyoruz. E, enflasyon mesela e, hizmet sektörleri üzerinden şekilleniyor. Bizim devreye alabildiğimiz e, önlemler daha çok imalat sektörlerini e, hedefe koy, koyacak biçimde şekilleniyor. Yani o verilerdeki hem işte nüfus tarafı olsun, enflasyon ölçümü olsun, e, diğer bir takım verilerdeki bu şeyler de e, ölçüm problemleri de aslında bu mücadeleyi biraz zorlaştırıyor ve uzun zamana yayılmasını zorunlu kılıyor. Benim beklentim bu sıkı koşullar sürecektir. Ben kısa zamanda, hani son zamanlarda gündeme getirildiği gibi Eylül ayında, Ekim ayında bir faiz indirim ihtimali öngörmüyorum. E, bu reel sektör üzerinde maliyeti olmayacak mı? Tabii ki olacak. Özellikle krediye erişimi kısıtlı olan KOBİ'ler gibi, daha reel sektör gibi, yani krediyle işletme sermayesini döndürmek için krediye ihtiyacı olan kesimlerde mutlaka bu bir daralmaya sebep olacaktır. Bazı bir takım hani, iflaslar vesaireler de söz konusu olabilir ama bunu bütün bir sisteme yayılmış sistemik risk haline geleceğini e, öngörmüyorum ama maalesef ödenmesi gereken bir fatura olarak da karşımıza çıkacak. E, dolayısıyla düşüncem bu şekilde.
O zaman Evren Bey, şöyle tartışmalar da var. Özellikle de e, ticari kredileri erişim noktasında bu erişim kısıntısının bir miktar gevşetilmesine ilişkin bazı çağrılar ve talepler var.
Evet.
Ee, siz bu konuyu birinci olarak nasıl değerlendirirsiniz? İkinci olarak da hani madem kredilerle alakalı size bir soru sordum, ekstra bir soru daha sormak istiyorum. Bunun da cevabını gerçekten sizden çok merak ediyorum. Ee, döviz kredilerinin yüksek seyri de tartışma konusu olmaya başladı. Gerçekten Türkiye ekonomisi özelinde döviz kredilerindeki bu artış bir noktadan sonra tehdit unsuru olarak masaya ve karşımıza gelir mi?
Ee, ilk soru, kredilerde gevşeme ne zaman beklenebilir? Önce ne tahmin ettiğimi söyleyeyim. Ondan sonra bence kendi fikrimi paylaşayım.
Tabii ki.
Bence önce e, önce faiz indirimi gelecek. E, Aralık veya büyük ihtimalle Ocak gibi e, bir dönemde ilk faiz indirimini karşılayabiliriz, karşılayacağız diye düşünüyorum. E, o şekilde adım atılacaktır. Krediler ama gevşetilmeyecektir diye düşünüyorum. Onun da sebebi e, Merkez Bankası'ndan, işte ekonomi yönetiminden genel olarak e, gelen tüm mesajlar, e, işte üst düzey yetkililerden, başkan, başkan yardımcısı seviyesinde ve bakan seviyesinde e, koşullar, yani faizler indirilmeye başlandıktan sonra da koşulların sıkı korunacağı yönünde. Buradan benim anladığım şey şu, e, yani mevduat faizinin veya yabancı yatırımcıya işte sunulan carry getirisinin veya o beklentinin e, çok yüksek olmasına gerek yok. Enflasyon gerçekten kırkların altına doğru inmeye başladığı e, radara girdiğinde, o perspektife girildiğinde enflasyonun seyrinde, e, patikasında diyelim. E, ondan sonra gerçekten faizin o kadar yüksek kalmasına gerek yok. Ama faizin kaç olduğundan ziyade o faizden para bulup bulunamadığı daha önemli bir konu. Yani siz e, hiç e, faiz indirildikten sonra da eğer krediye erişiminiz yoksa o faizin kaç olduğunu çok bir önemi kalmıyor. Önemli, yani önemli olan parayı bulmak. E, dolayısıyla o oradaki o desteğin, o likiditenin diyelim veya arzın, piyasaya, reel piyasaya arzın ben kısıtlı kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ne zamana kadar? Ta ki beklentiler, işte az önce ilk başta söylediğimiz beklentiler hem tüketiciler tarafında hem reel sektör tarafında gerilemeye başladığı izlensin. Bunu da test etmenin en güzel yolu fiyatlama davranışları. İşte şirket karları ve kar marjları çok fazla gündemde enflasyona yarattığı katkı olarak. Orada biraz daha kamuya açık olan, işte bilanço açıklayan, borsaya açık şirketlerin kar marjları olabilir. Diğer bir takım hizmet sektörlerinde, yani enflasyon yaratan alanlarda, işte restoran, otelcilik, turizm, eğitim, e, haberleşme vesaire gibi alanlarda kar marjları takip edilebilir. O oradan da tespit edilebilir o. Ben dolayısıyla kredi kısıtlarının bir, bir miktar daha uzun kalacağını düşünüyorum. Bu iyice bu özgüven, enflasyonun gerileyeceğine dair özgüven sağlanana kadar. Şimdi bu, bu ne olduğunu tahmin ettim. Kendi şimdi subjektif görüşümü de içine koyayım. Bence ne olmalı bir tık farklılaştırılabilir.
Tabii ki.
O da yine bu hizmet imalat sektör ayrışmasına geliyor. Enflasyonu yaratan e, alan hizmetler, hizmet sektör aktivitesi, oradaki talep, oradaki e, arz ve fiyatlama davranışı çok baskın. Ve burada çok kontrolde olmayan konular da var. Yani e, hani turizm konusunda mesela iç turizmde çok seçme şansınız yok. İşte yurt dışına vize harçları yükseltiliyorsa, e, ne bileyim Yunan adalarına geçiş kısıtlanıyorsa zaten içeriye mahkum oluyorsunuz. E, içeride de fiyatlama davranışları zaten alternatif yok diye çok yüksekten tespit ediliyorsa bunun yarattığı enflasyon etkisinin bedelini gidip de kredileri kısıp reel sektörü kesmek bence hakkaniyetsiz, doğru değil.
E, bu birinci konu. İkinci konu, olaya istihdam açısından bakacaksak sanayi istihdamı veya reel sektör istihdamı her zaman hizmet istihdamından daha değerlidir. Bu bilinir. Bir adet siz reel sektörde istihdam yarattığınızda o dolaylı etkileriyle beraber üç dört adet e, hizmet istihdamına sebep oluyor dönüp dolaşıp. Ama onun yerine bir adet hizmet sektöründe istihdam yarattığınızda kendi başlı başına bir adet daha e, imalat veya reel sektörde istihdam artışına sebep oluyor. Bunun analizleri var. Yani dolayısıyla bizim zaten korumamız gereken istihdam açısından da konuyu düşüneceksek reel sektör, enflasyon açısından da işin köküne inmeye çalışıyorsak hizmet sektörleri. Bir de son bir noktanın altını çizmek istiyorum. Hizmet enflasyonu altında da en ağırlıklı kalem olan kira e, enflasyonu, kira fiyatlarındaki yükseliş. O da zaten dönüyor dolaşıyor gayrimenkul piyasasındaki yani rantla alakalı konulara geliyor. E, orası da zaten gevşek para politikası, faizlerin düşük tutulması, konut kredilerinin e, yüksek oranda e, düşük faizlerle dağıtılmasının yarattığı etki. Yani enflasyon nerelerden kaynaklandığı belli. Stratejik olarak hangi alanlarda güçlü olma ihtiyacımız olduğu belli. Biz faturaya gidip gerçek kaynaklara kesmek yerine imalat ve reel sektöre, sanayi ve işte reel kesme kesiyoruz. Buraların bence ayrıştırılması gerekir. Yani buralarda benim tavsiyem var. Biraz daha şey ayrıştırılabilir. Ama dediğim ya, onun ötesinde genel yaklaşım olarak ben sanmıyorum erkenden bir gevşemeye inileceğini. Bunu soruyu uzun yanıtladım ama son bir de döviz kredilerle ilgili soru sormuştunuz. Onu da kısaca yanıtlayayım.
Tabii ki, tabii. Buyurun.
Döviz krediler gerçekten de e, krediye ulaşamayan reel kesimin bir hani finansman e, T L cinsi ihtiyaçlarını karşılamak için finansman aracına döndü. Çünkü kur riski hemen hemen hiç yok gibi gözüküyor. E, hem rezerv biriktirme ihtiyacı, yabancı işte dış akımları buraya sürdürülebilir olarak çekme vaadi diyelim veya o, o yöndeki şey e, ihtiyaç. E, aynı zamanda e, enflasyon hedefi de iki bin yirmi beş yıl sonunda yüzde on dörtte korundu son enflasyon raporu sunumunda. E siz şimdi bu seneyi kabaca yüzde otuz dokuz kırk gibi bir, bir yerde bitireceğiz enflasyonu. Veya kırk, kırk bir, kırk iki diye, diye düşünenler de var. kırklar diyelim. kırktan yüzde on dörde inecekse eğer iki bin yirmi beş boyunca önümüzdeki sene enflasyon, o zaman gerçekten döviz kurlarının iki bin yirmi beş sonuna kadar dolar T L'nin mesela kırk seviyesini geçmesini ben beklemem. Öyle bir döviz kur geçişkenliği riski hiç yaşanmaması için ki bu kadar da vergi ve e, yönetilen, yönlendirilen fiyat artışları da gündemdeyken demek ki kurların hiç yükselmeyeceği anlaşılıyor. E zaten rezerv kaygıları sebebiyle de o kur vaadi veriliyordu yerli ve yabancı yatırımcılara, birikim sahiplerine. E böyle bir tabloda kredi de yoksa yapılacak şey çok basit. Döviz kredisi kullanıp T L'ye dönüp kur riskini alıp e, onunla finansman ihtiyacınızı karşılarsınız. Dolayısıyla döviz kredilerin bunu engellemek için kısıtlanması bence tutarlı. Yani siz kur gerçekten yükseltmeyeceğinizi vaat ediyorsanız her türlü kredi akışını kısmak zorundasınız ki Kuru yükseltmemenizle tutarlı olsun programın geri kalanı. E, dolayısıyla o tarafta da bir gevşeme beklemem yakın zamanda.
Peki kurun yükselmemesi durumunda bu sefer ihracatçılar cephesinden çok sert eleştiriler oluyor.
Evet.
Hatta e, rezervasyon gibi e, kur seviyeleri dile getiriliyor. İşte otuz yediler, otuz sekizler falan çok fazla konuşuluyor.
Evet.
Şimdi bu konuyu nasıl değerlendirmek lazım? Çünkü bir cari fazla vermeye çalışan bir ekonomiyiz. Evet verdik ama Türkiye'nin yapısal sorunlarından dolayı ne zaman ki iç talepte dinamiklerde bir azalma olunca cari fazla vermeye başlıyoruz. Çünkü ithalat rakamları azalıyor.
Evet.
Ee, kurun sabit kalması ihracatçı açısından ve cari açık, cari fazla noktasında bu üçlü döngüyü nasıl değerlendirmek gerek?
Orada iki tane örnek e, paylaşmak istiyorum sizlerle. Birincisi şu an kur çok değerleniyor. E, özellikle imalatçılar için önemli olan üfe'ye kıyasla reel efektif döviz kuru ciddi şekilde değerlendi. Buna rağmen mesela ihracatta çok büyük çöküş yok. Daha da ilginci Avrupa daralıyor. Özellikle de bizim ana ihracat pazarımız olan Almanya e, imalat sanayide daralıyor. Yani P M I kırk birlerde kırk ikilerde falan ciddi net daralma var. E, ona rağmen ihracatımız ithalata kıyasla daha az etkileniyor ve e, cari açık geri geliyor. İthalatın aşağı gelmesinde de bu arada sadece e, talep etkileri tabii ki, yani içeride kısıtlanan talebin de etkisi var ama e, petrol fiyatlarının düşük olması, işte emtia fiyatlarının küresel e, büyüme beklentilerinin düşük olması falan gibi faktörler de var.
Doğru.
Ama ihracat korktuğumuz kadar bir darbe almadı bu işten şu ana kadar. Yani açıklanan veriler bize onu gösteriyor. Bu birinci örnek. İkinci örnek, iyice geriye gidelim. iki bin iki iki bin sekiz arasına gidelim. Yani küresel finansal krize kadar olan, işte AK Parti'nin ilk e, iktidara geldiği dönem başlarında o, o dönemi hatırlayacak olursak, e, Türk lirasının reel anlamda çok ciddi değer kazandığı dönemlerden bahsediyoruz. Hatta sonrasında da bunun örnekleri var. E, ciddi anlamda T L reel değer kazanırken biz ihracatta rekorlar kırmaya başladığımız dönemleri yaşadık. Neden? Verimlilik artışları sebebiyle. Reel kurun değerlenmesine, T L'nin reel olarak değerlenmesine rağmen verimlilik artışları, içeri yatırım çekilmesi, diğer bir takım kanallardan oluşan e, pozitif etkilerle biz o şeyin arttığını gördük ve en fazla ihracatta artış sağlanan da dönem, yani kurdaki etkisine ters etkiye kıyasla. E, dolayısıyla hani örnekleri var. E, bu, bu dönemde de şöyle de ayrıca bir de son olarak da şunu söyleyeyim. Bu e, yurt dışı Avrupa'daki talebin düşük olması da aslında benim gördüğüm kadarıyla ekonomi yönetiminin neden kurları yükseltmeye yanaşmadığının bir diğer sebebi. Orada da şöyle bir düşünce var. Anladığım kadarıyla, yani bunu kendim gözlemlerimden söylüyorum, bir şey bildiğimden değil. E, zaten Almanya daralıyor. İhracatımızın zaten dayanıklı ama daha fazla bunun iyileşebileceği alan sınırlı gözüküyor olabilir. Buradan işte döviz kurlarının yüzde on, on beş, yüzde yirmi yükselmesine izin versek bunun bize ihracat olarak dönüşü çok kısıtlı olacak. Çünkü zaten küresel talep sınırlı, sınırda ilerliyor. Ama bunun yaratacağı enflasyon maliyeti ile mücadele etmek için hem faizleri hem de kredi kısıtlarını daha uzun süre korumamız gerekecek. Yani enflasyonla mücadelede çok büyük bir bedel ödeyeceğiz.
Kurun yükselmesi sonucunda. Ama bunun karşılığında ihracat tarafından çok büyük getiriler kazanamayacağız. Bunun fizibilitesi çok mantıklı olmadığı için e, onun yerine T L değerli kalsın. İhracattan zaten çok fazla bir şey geleceği yok. Bari finansal kesimler, finans kapitalden o dövizi, ihracattan gelmeyen dövizi finans kapitalden e, sağlayabiliriz diye bir görüş de olabilir. Bu dediğim gibi yani ben kendim e, okumaya çalışıyorum. Yani herhalde böyle düşünülüyor diye tahmin ediyorum. E, bu da bir diğer yaklaşım. Yani bunlar değerlendiriliyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla kurlarda da çok bir yükseliş beklentisi yok.
Peki Evren Bey, biraz da enflasyona ilişkin beklentileri geldiğimiz zaman, şimdi e, önümde bir data var. Bu benim çok dikkatimi çeken bir data. Çünkü sonuçta enflasyon ile mücadele ederken en önemli şey enflasyon beklentilerini kontrol altına almak ve yüksek beklentilerin belini kırmak amiyane tabirle. Ama şöyle bakıyorum, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anket sonucuna baktığım zaman on iki ay sonraki enflasyon beklentisi yüzde yirmi sekiz nokta yedi ama hane halkının enflasyon beklentisine baktığım zaman yine aynı vade içerisinde on iki aylık süre zarfı içerisinde yüzde yetmiş iki. Burada çok ciddi bir farklılık var. Bu farklılığı nasıl açıklamak lazım? Bu farklılık önümüzdeki dönemde hala enflasyon beklentilerini törpüleyebilmiş olamadığımızı bize gösteriyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Eren Bey, bunun birkaç sebebi var. Sadece enflasyonla da alakalı değil. Hı. Tüketici güven endeksini ben uzun yıllardır çok yakından bütün alt kalemleriyle takip ediyorum. Tüketici güven endeksinde bu zaten çok bilinir. O da şu, e, yani bizim vatandaşımıza, Türk halkına sokakta hayat şartlarıyla, geçim koşullarıyla, gelecek beklentileriyle ilgili bir soru sorduğunuzda, bir mikrofon uzattığınızda otomatikman bir kere gerçekten gerçekten bağımsız olarak veya gerçek nerede durur, durursa dursun gerçeğe kıyasla hep bir tık daha negatif, bir tık daha olumsuz, bir tık daha karamsar cevap verme şeyi var, eğilimi var. Bu her konuda böyle. Sadece ekonomi, enflasyon vesaire değil. Pek çok konuda karamsarlığı, kötümserliği, itidalli veya geleceğe şüpheci yaklaşma bizim bütün güven anketlerinin zaten şeyidir, konusudur. Yani bu uzun yıllardır da zaten bilinir. Dolayısıyla hane halkı beklentilerinin bu anlamda yüksek olması şey yapılabilir, anlaşılabilir. Ama asıl etki bu değil bence. Bundan daha da büyük olan etki o işte ilk başta konuştuğumuz TÜİK'in açıkladığı enflasyona dair güven o kadar düşük ki ve son özellikle işte beş sene zaten çok travmatik geçti Türkiye için. Son iki senede de alım gücü, özellikle bu enflasyon ölçümünün yarattığı soru işaretleri kıyasla insanlar sokakta, çarşı pazarda denk geldikleri fiyatlarla maaşlarına yapılan zamlar, yani resmi enflasyonu baz alan maaş zamları arasındaki uçurum arttıkça da o şüphecilik, o şey diyelim, olumsuz düşünme şey meyili desteklendi haklı olarak. Yani bu kimse kimseyi suçlayamaz bu konuda. Dolayısıyla onun da yarattığı ikinci etkiler var. Üçüncül etkiler de bence şu, Doğal olarak yani işi zaten finans piyasaları veya e, günlük pratik kapsamında makroekonomi takip etmek olmayan insanlar zaten e, gerçekleşen veriler üzerinden yorum yapması son derece anlaşılabilir. Normal bir yaklaşım. E, biz biraz daha hani gidişatı öngörmeye çalışıp e, işte kredi kısıtlarının yaratacağı e, stok eritme baskısı, talebin işte fırsat maliyetinin çok yükselmiş olması, para harcamanın fırsat maliyeti, faizden kaybınız mesela gibi faktörleri de devreye aldığımızda enflasyonun işte baz etkisi gibi birkaç teknik sebep de var yanında. Enflasyon düşeceğini beklememiz normal ama bu, bu, bu bahsettiğim konuları yani sokaktaki herkese anlatamayız doğal olarak. E, dolayısıyla bir de o geriden gelme, geçmiş göstergeleri baz alma eğilim var. Üçünü birleştirdiğiniz zaman yetmiş ikide oluşması hane halkı enflasyon beklentilerinin gayet normal, anlaşılabilir bir konu. Zaten para politikası da böyle bir şey. En büyük silahını sizin para politikası yapıcısı olarak faiz, işte likitte veya diğer bir takım makro ihtiyati tedbirler değil, iletişim. Dünyanın her yerinde her merkez bankası için en büyük silah her zaman iletişimdir. Bunu halka ikna edici biçimde, güven aşılayıcı biçimde, geleceğe güven duymayı sağlayacak biçimde bu iletişimin yapılması lazım. Yoksa bu fark tabii gayet normal. Ha, tabii bu fark da burada baz alınmamalı. Yani biz faizi ne zaman indireceğiz konusunu konuşmaya başladığımızda hane halkının enflasyon beklentisi hala yetmiş iki deyip onun yüzde ellinin altına inmesini bekleyemeyiz faiz indirmek için. Yani onu da, onu da bir kenara yazalım. Ee, oradaki o kötü, onun çok aşırı kötümser olduğu noktasında dikkate alarak bir şey çizilmesi lazım. Ama dediğim gibi yani olay dönüyor dolaşıyor. İletişime ve iknaya, ikna kabiliyetine geliyor.
Peki Merkez Bankası'nın şahin söylemlerine rağmen bu yıl itibariyle faiz indiriminin olabileceği hem yurt içi hem de özellikle de yurt dışı kurumların yapmış olduğu analizlerde halihazırda yüzde elli olan politika faizinin yılı yüzde kırk beş ile tamamlayabileceğimize ilişkin beklentilerin ve yorumların, raporların geldiğini görmekteyiz. Siz bu beklentilere katılıyor musunuz?
E, affedersiniz, şey, enflasyon hedeflerinden bahsettiniz değil mi? Şeyi kaçırdım orada ses gitti.
Merkez Bankası'nın faiz politikası. Yani Merkez Bankası şahin e, konuşmalara devam et, etmesine rağmen faiz indirimine ilişkin beklentiler hala oldukça kuvvetli.
Ha, tamam.
Bu beklentileri makul karşılamak gerekiyor mu sizce?
Evet, evet. E, hayır, işte beklentiler de çok oynaklık sergiliyor.
Evet.
E, çok yakın bir zamana kadar mesela Ekim ayında T L R F O S piyasasındaki ima edilen şeylere, değişimlere baktığımızda Ekim ayında ilk faiz indirimi yüzde beşler mertebesi devreye giriyordu. Ondan sonra e, zaten Goldman Sachs'ın yüzde yedilik faiz indirimi bekliyorum e, açıklamaları da onu, onu teyit ediyordu. Yani gerçekleşen piyasa fiyatlamasına bakıyordu ama o, o fiyatlamalar çok oynak. E, biz geçen sene Mart ayında mesela ben şey, bu sene pardon iki bin yirmi dördün başında e, ilk e, o Mart ayındaki faiz artışı olmadan önce de mesela e, faiz indirimlerinin Haziran, Temmuz, Ağustos aylarının ilk faiz indirim beklentisinin işaret ettiği dönemler vardı. E, faiz indirimi oldu, faiz artışı olduktan sonra bile, yani Mart ayında faiz artışı olduktan sonra bile o kadar erken noktalarda indirim fiyatlanan dönemler olmuştu.
E, yani Mart ayından işte Ağustos ayına kadar mesela faizler altı ay, beş ay yüksek kaldıktan sonra indirilebileceğine dair fiyatlamalar vardı. Ondan sonra hem küresel hem yurt içi likidite koşullarında ve beklentinin şekillenmesiyle o, o beklentiler, oynaklıklar her zaman değişebiliyor. Ee, bunu niye söylüyorum? Piyasa fiyatlaması bu. Hani en güvenilir, gerçekten olaya, beklentiye parasını koyan insanların yaptığı fiyatlama bile bu kadar oynakken söylem olarak, yani atıyorum ekonomist raporları, işte bir takım ekonomi basında çıkan yorumlar, sosyal medyaya yansıyan yorumların çok böyle karışıklığa işaret etmesi veya kendi içinde tutarsız olması fazlalıkla anlaşılabilir. Yani gerçek fiyatlama bile o kadar oynakken söylemlerin bu kadar farklı noktaları işaret etmesine şaşırmamamız lazım. Yani şu an bence burada en iyi bizim çıpamız, dayanağımız faizin ne zaman indirileceğine dair. Merkez Bankası'nın söylemi yanında kendi içlerinde tutarlı olacaklarını varsayarak bize sundukları iki adet öncü gösterge. Bir, enflasyon beklentilerinin gerilemesi. İki, aylık enflasyon seyrinin, aylık şeyin, patikanın yüzde ikinin altına, yüzde bir buçuk iki arasında bir yere oturması. E bunu zaten biz bu sene sonunda göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi e, Ağustos ve Eylül ayı enflasyonları bir miktar düşük gelebilir. Ekim ayında mevsimsel zamların etkisi yine yüksek olacak. E, ama Ekim ayının önemi, biz bir sonraki enflasyon raporunu karşılayacağız. Yani iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyonu yüzde on dört denen seviye Ekim'de güncellenirse bize faiz indirimiyle de ilgili e, ciddi bir şey sunabilir. Ciddi bir veri, done sunabilir. E, dolayısıyla zaten Ekim beklemek zorundayız enflasyon raporu için. Ekim'de o sinyal ilk defa verilse, Kasım-Aralık enflasyonlarında da momentumun yüzde bir buçuklara indiğini görsek aylık enflasyonda, o zaman zaten ilk indirim otomatikman Aralık veya Ocak oluyor. Zaten minimum orası oluyor. Yani o yüzden ben çok fazla bu Eylül-Ekim ayında faiz indirim çağrılarına çok katılmıyorum. Ee, ama çok da şaşırmıyorum. Yani piyasa bile bu kadar oynak fiyatlıyorsa ekonomist çağrıları veya söylemleri diyelim de bu kadar oynak olabilir. Onda çok fazla takılmaya gerek yok bence.
Şimdi e, dün kur korumalı mevduatla alakalı datalar geldi. Şöyle bakıyorum da kur korumalı mevduatta baktığım zaman toplamı geçen hafta e, kırk dokuz nokta üç milyar T L düşüşle bir nokta yetmiş bir trilyon T L'ye ulaştı. Yani K K M cephesinde düşüş devam ediyor ama aynı hafta içerisinde, yani iki veriyi ilişkilendirebilir miyiz? Size onu sormak istiyorum. Aynı hafta içerisinde yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı iki nokta kırk beş milyar dolarlık artışla yüz altmış sekiz milyar dolara yükselmiş ve parite etkisinden arındırıldığında, arındırıldığında da bu artışın iki nokta sekiz milyar dolar olduğunu görüyoruz. K K M'de düşüş, döviz T D hesaplarında yükseliş.
Evet.
İlişkilendirebilir miyiz? İlişkilendirmek çünkü biraz kulağa kötü geleceği için, hani olumsuz bir görüntü olduğu için cevaptan da korkmuyor değilim açıkçası.
Evet. Yok yok. Ee, yani ya şöyle tek tek bir haftalık veriyle sonuca varmadığım sürece bence sıkıntı yok.
Evet.
Ee, Yani o bir kere döviz mevduatlarda nominal olarak artış zaten beklenir. Çünkü döviz kredilerde bir büyüme var. Her ne kadar sınırlanmış olsa da o sınırlar kapsamı da zaten büyüyor. Birinci konu. Ee, ikinci konu bir de asıl şey, zaten K K M'den çıkışta bir miktar e, o normal D T H olan bildiğimiz e, döviz hesaplarına kayma zaten bekleniyordu. Dolayısıyla onun da etkisini dikkate alabiliriz. E, bir şeyde de e, yani kurumsal mevduatların ötesinde de döviz kurlarında da artış baskısı var. Küresel e, jeopolitik gelişmelerin ve küresel piyasalardaki oynaklığın arttığını izliyoruz. Bunlar da doğal olarak yani K K M geçişinden ziyade normal mevcut T L'den de dövize e, dönüşüm bir miktar desteklemiş e, olabilir. Yani bu dediğim gibi bir haftalık işte küresel piyasaların oynak olduğu e, dönemde bence çok şaşırılacak bir şey değil. Ama bunun kalıcı olarak arka arkaya birkaç hafta, üç hafta, dört hafta böyle olduğunu izlersek. Yani K K M azalıyor. K K M azalışıyla aynı miktarda veya ona yakın bir miktarda e, normal bildiğimiz D T H'lar artıyor. Bu işte sıkıntı olur. Bu en çok istenmeyen senaryo çünkü. K K M'den çıkışın, çünkü K K M zaten döviz, mevduatını döviz olarak koruyan vatandaşı K K M'ye geçirmiştik. Onu K K M çıkışında T L mevduatta tutmaya ikna etmek zaten asıl başarı göstergesi olacak. O vatandaşın K K M'den çıkıp dövize geçmesi bütün şeyi sileceği için, bunun getirisini bize ortadan kaldıracağı için en istenmeyen senaryo. Dolayısıyla bu bile, yani bu trendin devam edecek olması bile faizlerin neden erken indirilmemesine bir argüman olarak yakın zamanda sunulabilir. Yani bunu görürsek şaşırmayalım. Peki o noktada mıyız? Dediğim gibi hayır. Yani bir haftalık veriyle ben çok sonuca varmama taraftarıyım ama iki üç hafta sonra şey olursa, bu trend devam ederse o zaman zaten faiz indirim çağrıları da herhalde son bulmalı, bulması gerekir diye düşünürüm. Onu da o zaman geldiğinde ayrıca konuşuruz.
Evet, o trendi yakından takip edeceğiz. G C M Yatırım Ekonomisti Sayın Evren Kırıkoğlu'na değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz ve Paratoner programını burada noktalıyoruz efendim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.